Bazen bir kadının yeniden kendine dokunması gerekir. Bazen hatırlaması gerekir kim olduğunu, ne istediğini. Ve bazen sadece güvenli bir alana ihtiyacı vardır. Gözlerinin içine bakan, yargılamayan, sadece orada olan başka kadınlara. Çiçek Aç işte tam da bunun için doğdu. Kadınların birbirine sarıldığı, yıllardır bastırdığı duyguların konuşulduğu, kahkahaların, gözyaşlarının, sessizliklerin ve içsel buluşmaların bir arada olduğu bir alan. Yoga, meditasyon, paylaşım çemberleriyle içimize döndük. Birbirimize ayna olduk. Ayurvedik bilgelikle beslendik. Kadim bilgileri bugünkü halimizle buluşturduk. Ve en çok da kendimize şefkatle yaklaşmayı, birbirimizi yargısızca görmeyi ve çiçek açmanın aslında bir içsel hatırlayış olduğunu fark ettik. Bu bir tatil değil, bu bir inzivadan da fazlası. Bu özümüzle yeniden temas kurma hali. Ve bu temas Ağustos'ta yeniden büyüyecek. Çünkü biz ne zaman bir araya gelsek yeniden çiçek açıyoruz.